A Y T Edebiyat soru çözümlerine biraz çıkmış sorularla devam etmek istiyorum. iki bin on sekizde Ö S Y M bu parçada söz edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Sadece ilk cümleyi okuyacağım, anahtar sözcük beni direkt şıkka götürecek. Roman yazarı bilimsel metotları uygulayan bir deneyicidir. Hocam bilimsel metot varsa, deneyci sözcüğü varsa hangi şıkka götürür beni? Direkt naturalizme götürür. Naturalizm deyince deney gelecek, bilim gelecek, kalıtım gelecek aklıma, hipotez gelecek. Bu sözcükler beni naturalizme götürecek. Her zaman ne diyorum? Anahtar sözcük öğreneceğiz test çözerken, edebiyat çözerken. Bu dörtlüğün nazım türü aşağıdakilerden hangisidir diye Ö S Y M iki bin yirmi A Y T'de sormuş. Bana nazım türü derse sadece konuya bakmam yeterli. Biçimsel özelliklere bakmama gerek yok. Okuyorum o zaman. Edepli ol can isen, hakkı bil insan isen, müştaki sultan isen, var edep öğren edep. Şimdi konularına göre şiir türleri desem sen bu şiir türüne hangisi dersin? Bu didaktik dersin değil mi? Hocam bir şey öğretiyor bu bana. Bana bir taktik veriyor dersin. Şimdi devriye, şatiye, münacat, güzelleme. Hocam güzelleme aşkla ilgili. Devriye devir esası. Şatiye ne? Dinle dalga geçme gibi, münacat Allah'a yakarmak gibi. Peki nutuk atmaktan aklınızda kalsın diye daha önce size öğrettim. Nutuk atmak, taktik vermek, öğretmek anahtar sözcüklerinden Adana'yı işaretleyeceğiz, geçeceğiz. A Y T edebiyat çalışırken lisede gördüğünüz üniteleri mutlaka tekrar edin. Özellikle önemli ünitelerden mutlaka soru gelir. iki bin on dokuzda Ö S Y M masal fabul ünitesinden bir soru sordu. Ne soruyor bana? Masalın döşeme bölümünden alındığı söylenebilir diyor. Aşağıdakilerden hangisi masalın döşeme bölümünden alınmıştır? Masalın döşeme bölümü dediğimiz zaman aklımıza direkt tekerleme gelecek. Tekerleme eşittir döşeme. Bakıyorum hemen. Pireler berber iken, develer tellal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Hocam burada tekerleme var. Adana'yı işaretledim, geçtim. A Y T Edebiyat'ta da çıkmış kolay sorularla devam ediyorum. iki bin yirmi bir yılında sormuş bu soruyu. Bak bu soruyu görür görmez direkt cevabı işaretlemen gerekiyor. Hocam bir uzun var, bir kısa var. Bir uzun var, bir kısa var. Beyit şeklinde uzun kısa olursa hangi türü işaretleyeceğim? Müstezazı işaretleyeceğim. Soruyu işaretleyip beş saniyede geçeceksin. Yeni bir soruya sınavda da böyle yapacaksın. Unutma.
Paragraf taktik videolarında yavaştan önemli yasar, yazar ve eserlerimizin de isimlerini, anahtar sözcüklerini geçirmeye başlayalım. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? iki bin yirmide çıktı arkadaşlar. iki bin yirmide soruldu. Hemen anahtar sözcüklerime bakıyorum. Şairler Sultanı diyor. Kanuni'ye sunduğu şiirler diyor. Kanuni'nin ölümünden sonra yazdığı en güzel mersiyeler diyor. Yani Kanuni Mersiyesi, Şairler Sultanı, bir de ne diyor? Gazellerindeki güçlü ifade diyor. Bu tüm anahtar sözcükler beni kime götürecek? Baki'ye götürecek, işaretleyecek, geçeceğiz. iki bin on sekizde divan edebiyatından gelmiş bir şair sorusuyla devam edelim eser yazar sorularımıza. Bakalım anahtar sözcüklerimiz ne? Hocam on sekizinci yüzyıl diyor, Sekbi Hindi'nin önemli temsilcisi diyor. Divan şiir geleneğinin son büyük temsilcisi diyor ve bir de Hüsnü Aşk en önemli mesnevisini bana veriyor. Tüm bu anahtar sözcükleri görürsem ben neyi işaretleyeceğim? Şeyh Galip'i işaretleyeceğim ve geçeceğim. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerle birlikte verilen edebiyat akımlarından hangi ikisi yer değiştirirse bilgi yanlışlığı giderilmiş olur. Yani neyi öğreneceğiz? Edebi akımlarla ilgili anahtar sözcükleri öğreneceğiz. Hocam romantizmde karşıtlıklardan yararlanır mı? Evet. Karşıtlık görürsek romantizm. Konular eski Yunan ve Latin kaynaklarından alınır. Klasizmin en önemli özelliğinden bir tanesi. Sanatçı yapıtlarında kişiliğini gizler, olay ve kahramanları tarafsız gözle, tarafsızlık ve gözlem, realizm. Soya çekim, çevrenin insan üzerindeki etkisi deneye dayanma. Hocam deneyi görürsem, soya çekimi görürsem nereye gidecektim? Naturalizme gidecektim. Anlatımda açıklıktan kaçınılır, duygular telkin yoluyla anlatılmaya çalışılır. Açıklığın zıttı ne? Kapalılık. Kapalılığı görürsem nereye gideceğim? Sembolizme gideceğim. Dolayısıyla Edirne'yi işaretleyip geçeceğiz. Numaralanmış bölümlerin hangisinde bilgi yanlışı vardır diye sormuş. Şöyle hızlıca bir okuyalım. Hem de doğru olanlar sayesinde konu tekrarı yapalım. Arap ve Fars edebiyatı etkisinde gelişen divan edebiyatı düz yazı alanında çok gelişmemiştir. Evet, bunun yanında Baki, Fuzuli, Şeyh Galip gibi dönemin zirve şairlerini yetiştirecek kadar da şiirde etkili olmuştur. Evet, divan edebiyatı eşittir şiir. Rübai ve türkü gibi Türklerin bu edebiyata kazandırdığı nazım biçimleri, Türklerin divan edebiyatına kazandırdığı nazım biçimleri nedir? Şarkı ile tuyuh. Aman buradan soru gelir, dikkat diyorum, yanlışı işaretliyor, geçiyoruz.
Yukarıda verilen kavramlar ve edebi akımları karşılaştırmamı istiyor benden. Ben her zaman ne diyorum? Anahtar sözcükler öğrenilerek edebiyat çözülür. Ona yönelik bir soru. Belge, deney, bilinçaltı, müzik ve sağduyu kavramlarını edebi akımlarla eşleştir diyor. Müziği, müziği neyle eşleştirebilirim hocam? Sembolizmle eşleştirebilirim. Deneyi neyle eşleştirebilirim? Naturalizmle eşleştirebilirim. Bilinçaltını, bilinçaltı deyince sürrealizm ama yine naturalizmde de bu kavramı kullanabilirim. Belge deyince naturalizm ama yine realizmde gerçekçilik olduğu için bu kavramı kullanabilirim ama sağduyu bunların hiçbirinde kullanamam. Akıl ve sağduyu deyince aklıma hangi akım gelecek? O zaman da klasisizm gelecek diyoruz. Kullanamadığımızı işaretleyip geçiyoruz. Yukarıda numaralanmış cümlelerde özellikler verilen edebi akımları sırayla aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bir eşleştirme sorusu var. Ne yapacağız? Anahtar sözcüklere odana, odaklanarak edebi akımlarımızı eşleştireceğiz. İnsan ruhuna önem verilerek karşıtlıklardan yararlanılmıştır. Karşıtlık deyince aklıma ne gelecek? Romantizm gelecek. Şiirde önemli olan musiki diyor. Buradan sonrasını okumama gerek yok. Musiki, müzik dediğimiz zaman aklımıza ne geliyordu? Sembolizm gelecek. Freud'un psikanaliz kuramı diyor. Psikanaliz, bilinçaltı, rüya, düş. Bunları gördüğüm zaman ne gelecek? Sürrealizm gelecek. Biz de seninle Edirne'yi işaretleyeceğiz. Edebiyat her gün bir taktik videolarına edebi akımlarla devam ediyoruz. İster edebi akım çözelim, ister herhangi bir edebiyat sorusu çözelim. Anahtar sözcükler ne yapıyordu? Bize yol gösteriyordu. Hemen bu parçadaki anahtar sözcükleri gösteriyorum. Edebiyatta gerçeklik geleneğini daha ileri götüren gerçeklik neydi? Realizm. Realizmin bir ileri seviyesi diyor. Emile Zola'da en önemli temsilcileri. Hadi bunu da alalım. İki anahtar sözcüğü görünce neyi işaretleyeceğim? Naturalizmi işaretleyeceğim. Bu kavramlar aklıma gelince ben işaretledim ama sen naturalizm tekrarı yapmak için yukarıyı oku, videoyu öyle kapat. Bu parçada açıklanan edebiyat akımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Edebi akımlarla devam ediyoruz edebiyat sorularına. Ne yapıyorduk edebiyat sorularında? Anahtar sözcük arıyorduk. Anahtar sözcükle eşleştirme yapıyorduk. Başlayalım o zaman anahtar sözcük bulmaya. Aslında bir felsefi akımıdır. Jean-Paul Sartre'nin onu edebiyat uygulamasıyla edebiyat akımı haline gelmiştir. Burada Sartre bir ipucu olabilir ama devam ediyorum. Bu akıma göre insanın var olmadan önce hiçbir özelliği yoktur. Burada dur, var olmak. Anahtar sözcüğüm bu. Buradan sonrasını şu an okumama gerek yok. Ne demek hocam var olmak dediği zaman hangi akım gelecek? Varoluşçuluk gelecek adı üstünde. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Akımların Türkçesini bilmem gerekiyor. Burada varoluşçuluğu görüyor musun? Şıklarda göremiyorsun. Varoluşçuluk ne hocam? Varoluşçuluk, egzistansiyalizm.
İşaretledik, geçtik. Empresyonizmin de arkadaşlar neydi? İzlenimcilik. Lütfen diğer isimlerini bulalım, soruları yapalım. Aşağıdakilerden hangisi realizm, naturalizm ve parnasizm akımlarının ortak yönüdür diyor. Aklınızda kalması için bu soruyu seçtim. Realizm, naturalizm ve parnasizm akımlarının ortak yönü nedir? Gerçekçilik ilkesi üzerine kurulmuş olmaları. Denizli'yi işaretliyorum. Naturalizm, realizmin neydi? Bir üst seviyesi, bilimsel ve deneysel olanıydı. Parnasizm neydi? Realizmin şiirdeki şekliydi. Biliyorsunuz şiirdeki şekli değişiyor. Nasıl sembolizm, parnasizm gibi akımları şiire özel akımlar olarak alıyoruz. Aman unutma. Bu cümlede anılan yapıtların türleri aşağıdakilerin hangisinde sırayla doğru verilmiştir diyor. Güzel bir ilk eserler sorusu. İlk eserler biliyorsunuz ki karşımıza her zaman çıkar. Tanzimat edebiyatında şair evlenmesi bizim ilk tiyatromuz, Taşşuk-i Talat ve Fitnat ilk romanımız, Tahrib-i Harabat ilk eleştirimiz, Letaif-i Rivayat ise ilk hikayemizdir. Kimler yazmıştır hocam bunları? Şair Evlenmesi Şinasi'nin, Taşşuk-i Talat ve Fitnat Şemseddin Sami'nin, Tahrib-i Harabat Namık Kemal'in, Letaif-i Rivayet ise Ahmet Mithat Efendi'nin diyor. İşaretleyip geçiyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde yapıt özellik eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Yine ilklerle devam ediyoruz. Araba Sevdası ilk realist romanımız, Cezmi ilk tarihi romanımız, Karabibik ilk köy romanımız, İntibah ilk edebi romanımız, Sergüzeşt ilk polisiye romanımız değil. Sergüzeşt için ne diyebiliriz hocam? Romantizmden realizme geçiş eseri diyebiliriz. Bu şekilde soru gelebilir. Bunların yazarlarını da hatırlayalım. Öyle kapatalım videoyu. Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem, Cezmi ile İntibah Namık Kemal, şurada Namık Kemal, Karabibik Nabizade Nazım, Nabizade yazalım şöyle. Sergüzeş'te kimindi? Sami Paşa Sezai'nindi. Sami Paşa Zade Sezai'nindi diyelim. Videoyu kapatalım. Bu parçada tanıtılan edebi topluluk aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra kurulan bir edebi topluluk soruyor bana. Sen buraları okuyabilirsin. Ben ne yapacağım? Şuradaki anahtar sözcüğü göstereceğim sana. Oradan cevaba gideceğiz. Edebiyatımızda bir ilk olan bildiriyle açıklamışlar fikirlerini. İlk kez bildiri yayınlayan edebi toplumumuz hangisi? Fecrati'yi işaretleyeceğiz. Anahtar sözcüğe bakarak soruyu geçeceğiz.
Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun edebiyatı ile Tanzimat edebiyatının ortak bir özelliğidir diye sormuş. Biz de cevaba giderken bu iki edebi dönemi seninle tekrar etmiş olalım. Düz yazıda ve şiirde halkın anlayacağı bir dil kullanılmıştır. Bu hangi dönemin, bu Tanzimat'ın özelliği? Bu değil hocam. Şiirler Fransız şiirinden alınan sone terzerme gibi yeni nazım. Sone terzermeyi görürsen bu hangisinin özelliği hocam? Bu Servet-i Fünun'un özelliği. Batı edebiyatı özellikle Fransız edebiyatı örnek alınmıştır. Evet, Tanzimat'ta da Servet-i Fünun'da da Batı edebiyatı örnek alınmıştır. Bunu işaretleyebilirim ama D ve E'ye de bakalım. Roman ve hikayede realizm, şiirde parnasizm akımı, bu hocam yine Servet-i Fünun'un, çünkü Tanzimat'ta romantizm etkiliydi. Bütün yapıtlar sanat toplum içindir anlayışıyla oluşturulmuştur. Sanat toplum içindir nedir? Tanzimat özelliğidir. Yine sanat sanat içindir ise Servet-i Fünun. Bu parçada numaralanmış bölümlerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Edebiyatı cedideciler olarak da bilinen Servet-i Fünuncular. Evet hocam. Serbest müstezat kullanırlar mı? Kullanırlar hocam. Şiirin konusu genişlemiş midir? Genişlemiştir hocam. Bireysel duyguları anlatırlar. Toplum için sanat değil, sanat için sanat anlayışı vardır hocam. Daha yalın bir dil kullandılar. Yanlış bilgim. Servet-i Fünun deyince her zaman ağır sanatlı bir dil aklıma gelecek. İşaretleyip geçeceğiz.
Divan edebiyatında aşk, sevgi ve günlük yaşam gibi konuların işlendiği, bestelenmek için yazılan şiirlere ne ad verilir? Aşk deyince gazele gidiyoruz ama bestelenmek için dediği için, günlük yaşam dediği için şarkıyı işaretlememiz gerekiyor. Aman dikkat!
İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndaki Sagu'nun konu bakımından divan edebiyatındaki karşılığı hangisidir? Sagu'nun karşılığı mersiyedir. Sagu ve mersiye ne demek? Ağıt demek.
Bu parçada sanatçısı anılmayan edebiyat topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Faruk Nafız Çamlıbel. Bunu nereye alalım? Şöyle beş hececiler içine alalım. Ziya Osman Saba Yedi Meşaleciler, Orhan Veli Kanık Garipçiler, Cemal Süreyya İkinci Yeniciler, Fecrati nerede kaldı? Fecrati artık geride kaldı. Bunu bir geçiş sorusu olarak çözdüm. kırkıncı taktikten, kırkıncı sorudan itibaren Garipçiler, Beşeciler, İkinci Yeniciler ve Yedi Meşaleciler, yani Cumhuriyet şiirindeki akımlara geçiyoruz. Takipte kal, hoşça kal.